Size ton farklılıkları veya lekeler varsa, hatta ellerinizde de lekeler varsa şimdi sıradaki içecek tam size göre. Gerçekten mucize bir içecek hazırladık sizin için.
Hanımlar, Tülin Şahin'in sizler için hazırladığı sağlıklı meyve suyu tarifleri bu haftada devam ediyor. Sırada saça iyi gelen, sivilce önleyici, kısacası beden sağlığına iyi gelen turuncu içecek tarifi var.
Şimdi burada katı meyve suyu sıkacağın içinde biraz daha e, renkli bir karışım yapıyor olacağız. Portakal, havuç ve kırmızı elmadan oluşan. Havucu biz yıkadık gördüğünüz gibi. Kabuğunu yine bırakıyoruz çünkü gerçekten kabuklar bol bol vitamin barındırıyor. Havuç e, cildimizin rengini güzelleştiren bir e, sebze. O yüzden gün içinde bol bol yemeye özen gösterin. Gördüğünüz gibi bir yandan da posasını çıkardığı için istiyorsanız onu da yanında yiyebilirsiniz. Bir yandan suyunu içip ya da suyun içine de ekleyebilirsiniz. Sonra böyle dondurma gibi yiyebilirsiniz. Havuç aynı zamanda bu ellerdeki lekelere de çok iyi gelen bir sebze. Evet, sırada kırmızı elma var. Diyorlar ki günde bir elma doktoru uzak tutar. Gerçekten birçok şey için çok faydalı bir meyve. En başta cildimiz için. Bu posayı yemek istemiyorsanız eğer yüzünüze maske de yapabilirsiniz bu arada. Ben şimdi kendi bardak boyuma göre yapıyorum. Siz daha büyük bir bardak içmek istiyorsanız eğer daha fazla koyabilirsiniz tabii ki havucu, portakalı. Ve son olarak da portakal ekleyeceğim. Şimdi e, yine uzmanlardan aldığımız bilgiye göre portakalın bu içindeki beyaz kısmı çok yüksek bir şekilde vitamin barındırıyormuş ama maalesef burayı yemiyoruz, yiyemiyoruz, aklımıza gelmiyor. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Ee, aynı zamanda biraz tabii ekşi, acı olduğu için çok da fazla abartmayalım. Ee, küçük bir parça atacağım içine ki o vitamini en iyi şekilde almak için. Eğer dayanabiliyorsanız siz de şu parçayı atabilirsiniz tabii ki. Evet, ikinci karışımım da bitti. Hmm, çok güzel bir renge sahip. Dediğim gibi havuç Cilt rengimize çok iyi gelen bir şey, lekelere iyi gelen bir şey. Cildimizdeki lekelere, elimizdeki lekelere. Elma cildimiz için çok faydalı, bol bol nemlendiriyor. Evet, portakal da bilindiği üzere bir C vitamini deposu. Bu bahara girdiğimiz günlerde bol bol kendinize böyle e, karışımlar yapabilirsiniz. Artık gerisi size kalmış. Ne seviyorsunuz, hangi meyveleri, sebzeleri seviyorsunuz? E, bakabilirsiniz de hangisi hangi vitamine sahip, neye ihtiyacınız varsa ona göre kendinizi hazırlayabilirsiniz. Dediğim gibi ara öğün olarak da içebilirsiniz. Posasını da yanında yiyebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Hatta ben biraz daha vitamin coşkusu yaratmak için şundan biraz ısıracağım.